Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Asel. Bugünkü videomuz normalde kütüphane videosu olacaktı. Ama otomatik olarak hastaneyle açılış yapmak zorunda kaldım. Çünkü bu videoyu planlarken aslında sadece kütüphaneye gidecektim. Ama aniden beklediğim bir randevu talebi açıldı ve ben koşarak hastaneye geldim sabah erkenden. Sabah 7.30 gibi uyandım yani. Geldim. Buradaki işimi hallettim, tahlil verdim. Bu genel kontrol şeklinde. Şimdi kütüphaneye gideceğim. Ama tabii ki kütüphaneye gidiş buradan bir saat falan sürecek. Otobüs beklemem <laughs> lazım şu an çünkü aşırı, yani çok aşırı değil de uzak yani, mesafe uzak. Şimdi kütüphaneye geldim. Fatih'e geldim ve <laughs> biraz uzaktı. Yani bir saat sürer diye düşünüyorum. 40 dakika sürdü. Yani boş burası. Zaten sıra sistemiyle giriliyor ve bir sıra yok. Ama güzel bir yere benziyor. Bence şans verilebilir. Birazdan gireceğim. Bugün havaya şey demişler. Sıcak olacak dediler ve biraz esiyor aslında. Yani nem azalmış aslında. Bir önceki haftalara göre azalmış yani. Ama bu cumartesiden itibaren ısınacak, soğuyacakmış hava. Ben sonbahar havalarını bekliyorum bu arada. Ama yani bu hava şu an benim için özellikle gölgeler esiyor ve benim için çok iyi bir şey. Çünkü Fatih'te bile böyleyse yani demek ki hava güzelleşmeye başlamıştır demek. O yüzden bu hava beni çok mutlu etti. Biraz daha sonbahar gelse haftada 2 gün falan çıkarım evden büyük ihtimal. Çünkü online çalışmak zor oluyor. Evde online çalıştığım için, sürekli evde olduğum için çok büyük bir karamsarlığa uğruyorum. Online derslerim olmadığı sürece, yani işte pazartesi, salı genelde akşamları derslerim var. Onlardan o günler falan çıkmayı düşünüyorum. Biraz gün yüzü göreyim. Yani tahlillerim zaten çıktı. D vitaminimin dibini sıyırıyormuşum. Yani birazcık güneş mi görsem <laughs> bence. Bence güneş görmeliyim artık. Neyse. Yani birazdan gireceğim. Kahve içiyorum şimdi. Bakalım nasıl bir yermiş içerisi.
Tam 3 saat çalışmışım. Bence çok güzel bir sonuçtu. Evde bunu zor yapıyorum ama burada nedense kütüphane ortamı ve ilk defa migrenim tetiklenmedi yani. Ben kütüphaneye gidince genelde baş ağrısıyla eve geri dönüyorum. 1-2 saat anca çalışıyorum. Burası gün ışığı aldığı için daha iyiydi. Çünkü gittiğim diğer kütüphaneler hiç gün ışığı almıyordu. Burası alıyormuş. O yüzden <laughs> çok hoşuma gitti. İşte çorba servisi yapılıyor. Hani 1-2 arası ile 7-8 arası. Sonra ücretsiz çay var falan. O kadar güzeldi ki molalara çıkıyorsunuz. Ben okuma kitabı falan getirmediğime pişman oldum. Getirmedim çünkü. Koymayı unutmuşum. Sadece tabletle ders çalışabildim. Ama okuma kitabı falan getirsem arada oturur. Sabahtan akşama kadar otururum ben burada yani. O yüzden bayağı onayımı aldı. Boş olduğum günlerde işte haftada 2 gün, 3 gün işte ne kadar olursa gelmeyi düşünüyorum. Zaten 40 dakika sürüyor burası, o yüzden acayip rahat. Aşırı aşırı kalabalıktı. Ve genelde bu otobüsün kalabalık saatlerinde, şu an saat 6, kalabalık saatlerinde körüklü koyuyorlar. Bayağı uzun bir otobüs yani. Ama koymamışlar. Ben de son binen kişiydim otobüse. Otobüs 40-50 dakika boyunca hiç şeyleri açılmıyor, kapıları. Neyse işte ben de dedim tamam hadi gideriz bu şekil. Ve direkt güneş yüzüme vuruyor. Hissedilen 33-34 derece. Direkt güneş yüzüme vurdu. Yandım zaten orada. Sonra herkes üst üste. Ciddi anlamda üst üsteyiz. Tutunacak yerim yok. En önde şoförün yanındayım. Yani hiç tutacak bir yerim yok. Ondan sonra şöyle bir <laughs> facia oldu. Otobüs işte bir yerlerden girdi çıktı girdi çıktı. Ben de tam otobüs kapısının yan tarafında bir direk var ya hani dönmesini sağlayan yer. Oraya tutunuyordum. Çünkü tutunacak başka yerim yok, düşeceğim yani. Sonra kulaklığım takılıydı.
Bir anda kapı açıldı. Yani beklemediğim bir anda. Hep de bir korkumdu bu arada. Kapı açıldı ve benim kolum o demir şeyle kapı arasında sıkıştı. Ama ben kolum patlayacak sandım. <laughs> Ve kapı açılmaya çalışıyor hala. Şoför dedim ki kolum kaldı dedim. <laughs> Bağırmışım herhalde. Bilmiyorum, hatırlamıyorum. Kulağımda da kulaklık var ya. Bir şekilde şarkıyı kapattım. Çünkü bir olay oluyor. Acı çekiyorum ve arkadan mutlu bir şarkı çalıyor falan. Hiç hoş olmadı bu arada. Ondan sonra işte ben de çektim. Ondan sonra şoför dedi ki adama, ineceğinizi söylemiyorsunuz, durağa geçtikten sonra ineceğim diyorsunuz falan. Kimse duymadı sizin ineceğinizi falan filan diyor adam. Ve o bayağı sinirlendi şoför. İşte bakın insanlar sizin yüzünüzden mağdur oluyor falan. Herkes diyor iyi misiniz falan, iyi misin kızım falan diyor amcalar. Dedim iyiyim falan dedim. Kimse de yer vermedi bana. <laughs> Zaten sinirlendim otobüs kalabalık ve körüklü değil diye. Ondan sonra ve kolumu çektikten sonra şoför kapattı kapıyı. Kolumu çektikten sonra çektiğimi görüp geri açtı. Ve bu sefer de kapı bana çarptı. <laughs> Bir çekilseydim de öyle kapıyı açsaydım. Kapı böyle şak diye bana bir çarptı. Ben neye uğradım şaşırdım. Önce kolum sıkıştı, sonra kapı çarptı. Gerçekten o kadar acı verici bir olaydı ki ve kolum hala titriyor. Şu an telefonu da tutuyorum ama böyle bir titriyor yani. Hani kas sıkışması oldu muhtemelen orada. Ve gerçekten eve gidip bakacağım yani. İnşallah bir şey yoktur ve şikayet edeceğim. Çünkü bu otobüslerin saat 6'da iş çıkışı en kalabalık olduğu vakit ve Eminönü otobüsü bu. Yani seferleri daha sık olmalı, otobüs uzun olmalı. Bunların hiçbiri yapılmamış. Gerçekten kriz geçirecektim. Eskiden de böyleydi bu arada. Ben bu otobüse yaklaşık olarak liseden beri biniyorum ve hep aynı problem. Bir kere de direkt iki kapı arasında sıkışmıştım. <laughs> Gerçekten anı niteliğinde bir hikaye. Ve hiçbir şey olmamıştı. Yani adamlar beni çok kalabalıktı ve yarım dışarıda kalmıştı ve kapıya sıkışmıştım. Adamın biri beni içeri çekmişti böyle. Yapış yapış gidiyorduk insanlarla böyle. Neyse, bu işin halledilmesi gerekiyor. Ben yine de şikayet edeceğim ama bakalım bu vlogu da burada sonlandırabiliriz. Ben de acımla baş başa kalayım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonuna kadar izlediyseniz ve izleyebildiyseniz. Bilmiyorum, böyle konuşmalı video ilk yaptım ama inşallah garip olmamıştır ya. Neyse. Görüşmek üzere.